MÜSİAD tarafından Elbistan'a kazandırılan 1000 adet tam donanımlı konteyner peyderpey sahiplerine teslim ediliyor. Bu kapsamda ilçeye gelen MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Celalettin Güvenç ve Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz ile birlikte iftar programına katıldı. İftar programı sonrasında hak sahiplerine konteynerler teslim edildi. Program sonrası bir açıklama yapan MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı, birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
Gidenleri biz geri getiremeyiz ama kalanlarla ilgili onlar bizim şehitlerimizin emaneti. Dolayısıyla onlara sahip çıkmak bizlerin, devletin, milletin, herkesin, Türk milletinin boynunun borcu. Dolayısıyla biz de depremzedelerle beraber olup onların sorunlarını dinleyip efendim daha ne gibi ihtiyaçlar var onları tespit etmek için buraya geldik. Benim şahsen 3. gelişim. Depremin ilk günlerinde de gelmiştim. Tabii kış şartları daha sertti o zaman. Bugün yaraların biraz daha sarıldığını, her geçen gün biraz daha toparlandığını görüyorum. Yolda gelirken kalıcı konutların temelleri atıldığını, binaların çıkmaya başladığını da gördük. İnşallah devletimizle, milletimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla bu asrın felaketini, bu büyük felaketi hep beraber el ele vererek yaraları sarmaya çalışacağız. Ben tekrar milletimize geçmiş olsun diyorum. Mübarek bir aydayız. Mağfiret ayı, Ramazan ayındayız. İnşallah önümüzdeki haftada Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz. Buruk da olsa bir Ramazan-ı Şerif bayramına inşallah kavuşacağız. Ben tekrar herkesin şimdiden bayramını tebrik ediyorum. Allah milletimize bir daha böyle acılar yaşatmasın diyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu Başkanı Celalettin Güvenç ise güçlü bir devlete sahip olunduğunun altını çizdi.
Ülkemiz, devletimiz büyük bir devlet. Hamdolsun dünya tarihinde görülmemiş böyle bir yıkımda bile süratle Cumhurbaşkanımızın liderliğinde organize olduk, koordine olduk. Önce canları kurtarmaya çalıştık. Sonra enkazlarla, acil yıkılacaklarla uğraşırken eş zamanlı kalıcı konutları planladık. Eş zamanlı çadır kentleri ve konteynerleri planladık. Geride kalan 69 güne baktığınızda çok büyük mesafe aldığımızı gösterdik. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin büyük bir devlet olduğu bir kere daha ortaya çıktı. Allah'a şükür eski Türkiye yok. Organize olabildik. Gereken müdahaleyi yapabildik. Gereken refleksleri 11 vilayetimizde de eş zamanlı olarak yaptık. Bunda tabii ki Cumhurbaşkanımızın riyasetinin, liderliğinin, büyük tecrübesinin çok önemi var.
Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz ise katkılarından dolayı Genel Başkan Asmalı nezdinde MÜSİAD'a teşekkür etti.
Asrın felaketini asrın kardeşliğine dönüştüren kıymetli iş adamlarımıza, başta MÜSİAD'ımıza ben teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum.
Elbistan'daki en önemli ihtiyaç geçici barınmaydı. Gerçekten Hızır gibi yetiştiler. İlk günden itibaren burada bir şube kurdular. Belli arkadaşlarını görevlendirdiler. Altyapısı öncelikle, arkasından konteynerları tam anlamıyla yaşam konforunu da içerecek şekilde temin ettiler, tesis ettiler. Elbistan adına, şehrim adına, insanlarımız adına çok teşekkür ediyorum kıymetli başkanıma. Allah razı olsun. Cenab-ı Hak ülkemize ve milletimize böyle değerli katkıları yaptıkları için inşallah kazançlarını bereketlendirsin diyorum. Biz iş dünyasıyla, aziz milletimizle, devletimizle birlikte ayağa kalktık burada. Gerçekten milletimiz depremin ilk anından itibaren şehrimizdeydi. Devletimizle beraber kucaklaştı, bütünleşti. Arkasından iş dünyamız gelerek buradaki ekonomik anlamdaki ihtiyaçları öncelikle giderdiler. Şimdi Sanayi Bakanlığımızla beraber 6. Bölge Teşvik kapsamına alındı Elbistan'ımız. İnşallah ben de kıymetli başkanıma biraz önce o çağrıda bulunmuştum. İş dünyasını yatırım yapma noktasında yüreklendirmesini, teşvik etmelerini arzu ediyoruz. Bugün burada yaklaşık 1000'e yakın ailemizle beraber bir iftar ettik.